Merhaba arkadaşlar, ben Kutlubey Koleji Fen Lisesi Biyoloji Öğretmeni Tuğçe Saat. Bugün sizlere hücre ve organellerini anlatmaya çalışacağım. İlk başta hücre teorisiyle başlıyoruz. Hücre teorisi nedir? Bütün canlılar bir ya da birden çok hücreden oluşmuştur. Hücreler canlının yapısal ve işlevsel birimidir ve yeni olan hücreler var olan hücrelerin bölünmeleri sonucunda meydana gelir diyor hücre teorisi. Ve hücre teorisinde şöyle bir olay var. Tüm metabolik olaylar hücrede gerçekleşir diyor. Peki bu metabolik olaylar nedir diye soracak olursak anabolik ve katabolik olaylar. Anabolik hücredeki yapım reaksiyonları, katabolik ise hücredeki yıkım olaylarını ifade eder. Hücreler kalıtım materyali ya da nükleik asit dediğimiz D N A ve R N A'ları taşır ve bu taşıdığı bilgileri yeni hücrelere aktarmakla görevlidir. Prokaryot ve ökaryotların karşılaştırmasına ve ortak özelliklerine bakacak olursak, arkadaşlar prokaryot ve ökaryot hücrelerde ortak olan yapı hücre zarı, sitoplazma, ribozom ve D N A'dır. Baktığımız zaman ökaryotları prokaryotlardan farklı kılan çekirdek, kloroplast, mitokondri, endoplazmik retikulum ve Golgi gibi organeller bulunurken prokaryotlarda böyle organellerin bulunmadığına dikkatinizi çekmek istiyorum. Hücre zarı tüm canlılarda ortak olarak bulunan bir yapı. Esnek, ince ve seçici geçirgen. Bu kelimeyi birazdan açacağız. İki tabakalı fosfolipitten oluşuyor ve fosfolipid tabakasının içerisinde kolesterol denilen molekül olduğu için sürekli hareket halinde ve üzerinde madde alışverişini sağlayan porlar yani delikler bulunmakta. Peki hocam hücre zarının görevleri nedir diye sorarsan buradaki porlardan madde alışverişini sağlar. Hücreyi dıştan sarar, mekanik etkilerden bu şekilde korur ve hücreyi dağılmaktan kurtarmayı sağlar. Şimdi burada hücre zarının genel bir şekli var. Bakın arkadaşlar, hücre zarı çift tabakalıdır. Yani buradaki fosfolipitlerden oluşmuştur. Ve bu fosfolipitlerin arasına kanal proteinleri dediğimiz proteinler gömülüdür. Ya da yüzeysel olarak buradaki proteinler hücre zarına bağlanmaktadır. Burada protein kanalının açıklığında por delik dediğimiz bazı açıklıklar var. Ve bu por deliklerden maddeler geçer. Peki hangi maddeler? Hücrenin tanıdığı, bildiği maddeler. İşte bu yüzden biz hücre zarı için seçici geçirgen ifadesini kullanıyoruz. Buraya karbonhidrat ve lipidler bağlanır ve glikolipid, glikoprotein gibi şeylerle glikokaliks tabakasını oluşturur. Glikokaliks hücreye antijenik özellik kazandırır. Hücrelerin birbirini tanımasını ve hücre yüzeyinin negatif yük kazanmasında etkilidir. Uyarıları algılayan reseptörler oluşturur. Bağışıklık sisteminde önemli bir rol oynar. Bağışıklık sisteminde hücre zarının nasıl bir rolü var derseniz arkadaşlar, buradaki glikokaliks tabakası eğer bir şekilde denatüre olursa, yapısı bozulursa hücrelerimiz artık kontrolsüz bölünmelere başlar. Kontrolsüz bölünmeler ise kanserleşme, yani apoptozizi ne yazık ki meydana getirir. Hücre duvarı, hücre çeperi. Arkadaşlar burada şekiller üzerinden anlatmaya çalıştım. Burada bir şapkalı mantar var. Mantarın hücre duvarı hücre çeperi kitinden oluşmakta. Burada ise bir alg, yani su yosunu var. Su yosunun hücre duvarı selülozdan oluşmakta. Burada bir bakteri hücresi var. Mikroskobik görüntüsü. Bakterinin hücre çeperi peptidoglikan. Burada ise bir arkebakteri var. Arkebakteride ise yalancı peptidoglikan tabakası bulunmakta. Hücre zarı ve hücre çeperinin karşılaştırmasını yapacak olursak, hücre zarı tüm hücrelerde bulunur, ortaktır prokaryot ve ökaryotlarda. Fakat hücre çeperi bakteri, mantar, bitki ve bazı alglere özgüdür. Hücre çeperinde şurada kanal proteinlerin arasında porlar bulunur. Bu porlardan hangi maddenin geçeceğini belirler ve biz buna seçici geçirgenlik özelliği demiştik. Hücre çeperinde ise geçitler bulunmakta ve buradaki geçitlerden tüm maddeler geçtiği için hücre çeperine tam geçirgen dedik. Hücre zarı hücre içeriğinin dağılmasını önler ve hücreyi mekanik etkilere karşı korur. Hücre çeperi turgor basıncına karşı oldukça dayanıklıdır. Yine hücre zarı gibi dış etkilere karşı koruyarak bitkiye desteklik sağlar diyoruz. Hücre zarıyla farklılaşmasıyla oluşan yapılara gelecek olursak, sil, kamçı, yalancı ayak. Yalancı ayak, bazı kitaplar latincesini kullanmayı seviyor. O yüzden bilmekte yarar var. Pseudo, yalan, pot ise ayak demek. Mikrovilus, burada ise ayrı yerde aldım çünkü çok önemli. Bir mezozom yapısı görüyoruz. Peki mezozom nedir? Biliyorsunuz ki prokaryotlarda sadece zarsız organel olan ribozom bulunuyor. Peki Bu enerji ihtiyacını nereden karşılayacak? E, ekokaryot hücre nereden karşılıyor? Mitokondri. Prokaryottaki mitokondri benzeri yapıya biz mezozom diyeceğiz. Unutmayın ki mezozom mitokondri gibi bir organel değil, bir yapıdır. Arkadaşlar hücrede madde alışverişiyle devam ediyoruz. Hücrede madde alışverişi bir küçük moleküllere göre bir de büyük moleküllere göre yapılır. Küçük moleküllerde pasif taşıma ve aktif taşıma diye iki kısma ayıracağız. Eğer pasif taşımayla maddeyi taşıyorsak çok yoğun ortamdan az yoğun ortama ve A T P harcamadan taşıyacaksın. Difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon ve ozmozun tüm özellikleri pasif taşımayla aynıdır. Difüzyon nedir hocam? Difüzyon, bir parfüm sıktın diyelim ki. Önce kendin koklarsın, sonra sıktığın tüm odaya yayılır. İşte parfümün yayılmasına ben difüzyon diyeceğim. Ozmoz ise suyun difüzyonu olarak adlandırılır. Kolaylaştırılmış difüzyonda difüzyon ve ozmoza göre farklı olan bir taşıyıcı protein vardır. Taşıyıcı protein nedir? Çoktan aza doğru geçerken, çok da mesela taşıyıcı proteinin kare şeklinde aza geldiği zaman yuvarlak oluyor. Neden? Çünkü taşıyıcı protein çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken şekil değişikliğine uğruyor diyeceğiz. Plazmoliz nedir? Plazmoliz büzülmedir. Neden hücre büzülür? Susuz kaldığı zaman, insanlardaki yaşlandıkça vücudundaki yüzündeki kırışıklıkların sebebi tam anlamıyla plazmolizden kaynaklanır. Deplazmoliz ise büzülen hücrenin tekrardan eski hale gelmesidir. Zardan geçemeyecek büyüklükteki maddelere baktığımız zaman endositoz ve egzositozu görüyoruz. Endo içe alım, egzo dışa atım demek. E ben bir hücredeki maddeyi içime alırken katı yolla alıyorsam, katı besin olarak alıyorsam fagositoz, sıvı besin olarak alıyorsam buna pinositoz diyeceğim. Egzositoz bizim için oldukça önemli çünkü saprofit çürükçüllerde ya da sinek kapan gibi böcekçil bitkilerde biz egzositoz ile sindirim enzimlerini ne yapıyoruz? Hücre dışına aktarabiliyoruz. Sitoplazma, arkadaşlar sitoplazma hem prokaryotta hem ökaryotta ortak olarak bulunuyor. Koyu kıvamlı kısmına kolloidal, sıvı kısmına ise sitozol diyoruz. İşte şurada ifade edilen sitoplazmada tüm metabolik olaylar oluyor. Ne bu metabolik olaylar? Solunum, fotosentez ve beslenme gibi olaylar. Şimdi organellere bakacak olursak, organeller zarsız organel, tek katlı organel ve çift katlı organel olarak üçe ayrılır. Zarsız organellerim sentrozom ve ribozom, tek katlılar endoplazmik retikulum, lizozom, Golgi, koful ve peroksizom, çift katlı organeller ise mitokondri ve plastitler. Arkadaşlar ribozom ökaryot ve prokaryot tüm hücrelerde nedir? Ortaktır. Görevi amino asitten protein sentezi yapılmasıdır.
Ve nükleoprotein yapılıdır. Neden? Çünkü ribozomal R N A ve proteinden oluşur. Eğer bir testte ribozomal R N A ifadesini görüyorsanız lütfen hemen yanına çekirdekçik ifadesini yazalım. Kolaylık sağlayacak. Olgun alyuvar hücrelerinde ribozom bulunmaz. Neden? Alyuvar kan üretir. Olgun alyuvar çekirdek ve organellerini kaybeder. Sadece dokuya oksijen taşımakla görevlidir. Başka hiçbir görevi yoktur. Yine zarsız organellerimizden sentrozomla devam ediyoruz. Arkadaşlar sentrozom sinir hücrelerinde, olgun alyuvarlarda, çizgili kaslarda, yumurta hücrelerinde bulunmaz. Hücre bölünmesi sırasında kutuplara çekilir, iyi ipliklerin tutunmasını sağlar. Kamçı, sil gibi az önce gördüğümüz hücrenin hareketini sağlayan yapıların oluşumunda ise bizzat görevlidir. Lizozom intihar keseceği, intihar keseceği derken hücre içi sindirimde görevlidir. Peki neden intihar keseceği diyoruz? Her şeyin fazlası zarar arkadaşlar. Lizozom enzimleri vücudumuzda serbest kalıp hücre kendi kendini yemeye başlayınca biz buna otoliz diyoruz. Yani hücre öldüğü için intihar keseceği adını veriyoruz. Peki bize faydası yok mu? Var. Mesela kurbağa larvasının kuyruğunun yok olmasında ya da hareketsiz kalan kasların erimesinde, gelişim sırasındaki, embriyonik gelişim sırasındaki parmak araların perdelerinin yok olmasında ve vücudumuzdaki işe yaramayan yaşlı alyuvar, akyuvarların ölümünde bize kolaylık sağlıyor. Arkadaşlar Golgi'yi artık TEOG zamanından biliyoruz. Golgi salgı artı paketleme görevi yapar. E hocam salgı ne demek biliyoruz da paketleme ne? Az önce glikokaliks tabakasında anlattığım gibi protein, lipid, karbonhidratlar birleşerek glikolipid, glikoprotein ya da lipoproteini sentezler. İşte biz bu duruma da ne diyoruz? Paketleme olayı diyoruz. Endoplazmik retikulum, buradan çok fazla soru çıkar. Eğer endoplazmik retikulumda ribozom varsa granüllü. E ribozom varsa görevi nedir? Amino asitlerden protein sentezlemek. Ribozom yoksa biz buna düz yani der diyoruz. Burada da yağ sentezi ya da karbonhidrat sentezi yapabilir diyebiliriz. Arkadaşlar bir diğer organelimiz ise koful. Kofullar içinde antosiyanin gibi pigmentler bulunur ve bu şekilde tozlaşmaya sebep olur. Bir de çok önemli bir görevi var. Vücudumuzdaki bu zehirli atıkları tuzlarla birleştirip bunları etkisiz hale yani zararsız hale getirir. Şeker ve amino asitlerin geçici depo yeridir. Kofullar hücrede madde alışverişinde, beslenmede, sindirimde, boşaltımda çok aktif görev alır. Burada bir bitkisel koful ve hayvansal koful dedim. Bakın bitkisel koful büyük, hayvansal koful ise küçük. Fakat Hayvansal kofula baktığımız zaman çok sayıda, bitkisel koful ise az sayıda bulunmakta. Bunların farkları da bizler için oldukça önemli. Şimdi mitokondri enerji santralidir mitokondri. Bunu hepimiz biliyoruz. O yüzden şekil üstünden gidelim. Bakın şekil üstünden gittiğimiz zaman iki tane zar görüyorum. Dış zar ve iç zar. Dış zar düz yapıda, iç zar ise kıvrımlı. İşte bu kıvrımlı olan yapıya ben krista adını vereceğim. Tamam mı? Ve mitokondrinin bir sıvısı var, matrix sıvısı. Hocam bu matrix sıvısının içerisinde ne var? Ribozom var, nükleik asitler var ve solunum enzimleri var. Bunun dışında solunum enzimleri demişken substrat düzeyinde fosforilasyon tüm canlılarda ortaktır. Bir de oksidatif fosforilasyon var. Yani oksijenli solunum. Oksidatif fosforilasyonda otuz iki net A T P elde ederek enerji ihtiyacını bu şekilde mitokondri karşılıyor. Şimdi geldik kromoplast, kloroplast ve lökoplast. Kloroplast benim için önemli olduğu için büyük bir şekil almak istedim. Arkadaşlar baktığımız zaman mitokondri gibi iki tane zarı var fakat dış zarda iç zarda düz, kıvrımlı hiçbir yapısı yok. Mitokondrinin sıvısına biz matrix demiştik. Kloroplastın sıvısına stroma diyeceğiz. Yine her iki sıvıda da ortak D N A, ribozom, R N A bulunurken enzimimiz farklı. Mitokondride solunum enzimi varken kloroplastta fotosentez enzimi bulunmakta. Burada bir tilakoid ifadesi görüyoruz. Arkadaşlar şu şekilde bozuk para gibi olanlara biz tilakoid derken bu bozuk paraların üst üste gelmesine grana ya da granum diyebiliriz. Mitokondri ve kloroplastın bir karşılaştırmasına bakalım. Mitokondri oksijenli solunum yapar, kloroplast fotosentez. E, oksijenli solunum gece gündüz aktiftir fakat fotosentez sadece ışık varlığında yani gündüz gerçekleşir. Mitokondri enerji ihtiyacını hem oksijenli solunum hem de substrat düzeyinde fosforilasyondan sağlarken kloroplast fotofosforilasyon yani sadece fotosentez olayında sağlayabilir. Hem bitki hem de hayvan hücrelerinde mitokondri bulunurken kloroplast yalnızca bitki hücrelerinde bulunur. Mitokondride solunum reaksiyonları sayesinde A T P üretilirken ışık enerjisiyle kloroplastta bir A T P üretilir. Mitokondrinin iç zarı kıvrımlıydı ve ben buna krista demiştim. Kloroplastın hepsi de düz bir yapıya sahipti. Mitokondride herhangi bir renk pigmenti bulunmazken kloroplastta klorofil pigmenti olur ve bitkiye yeşil rengi verir.
Organik maddeleri inorganik maddelere kadar parçalar diyor. Yani oksijenli solunum reaksiyonu gerçekleşir diyor. Burada ise tam tersi, yani fotosentez. Fotosentezde amaç besin üretmek değil miydi? Karbondioksit ve suyu kullanıp glikoz artı oksijen yaparsak eğer bu benim fotosentez reaksiyonum. Bunun tam tersi ise oksijenli solunum. O yüzden mitokondri oksijeni kullanırken su üretir, kloroplast karbondioksit ve su kullanarak oksijen ve besin üretir diyeceğiz. Ortam pH'ını mitokondri düşürürken kloroplast tamamıyla arttırır. Yani mitokondri asitliği sever, kloroplast bazik ortamı sever. Mitokondri turgor basıncını arttırır, ozmotik basıncı düşürür. Ozmotik ve turgor basıncı gördüğümüz gibi birbirine zıttır. Kloroplast da turgor basıncını düşürürken ozmotik basıncı arttırır. Arkadaşlar ozmotik basınç nedir? Hücrenin su alma isteğidir. Hücre ozmotik basıncı arttırdığı zaman hücre artık su almak istiyordur, suya doymak istiyordur. Diğer bir organelimiz ise peroksizom. Peroksizom önemli. Neden? Hidrojen peroksit gibi zararlı olan şeyleri katalaz enzimiyle karaciğer organında su ve oksijene, yani zararsız e, maddelere dönüştürüyor. Bu yüzden de karaciğer, kalp, kas ve böbrek hücrelerinde peroksizom organeline oldukça fazla rastlamaktayız. Gençler, hücre ve organelleri konusu bu kadardı. Özellikle Ö S Y M'nin üstünde durduğu noktaları vermeye çalıştım. Şimdi de pratikleşmek adına yine üniversite sınavının T Y T kısmında çıkan sorularını sizlerle birlikte incelemek istiyorum. Fotosentez yapan bir bakteri. Lütfen burada bakteri, yani prokaryot ifadesine dikkat edelim. E, prokaryotta ribozom zarsız organel bulunur. E, klorofil pigmenti de bulunur. Sonuçta fotosentez yapıyormuş. Fakat sentrozom ve çekirdekçik gibi organeller asla bulunmaz. Bu nedenle cevabımız bir ve iki olacaktı. Diğer bir soruya geçtiğimizde böyle soruları Ö S Y M çok sever. Güzel de kafa karıştırır. Bakın arkadaşlar, burada siz üç tane kap görüyorsunuz. bir, iki, üç. Fakat kabın kendisini de düşüneceksiniz. yüzde altmış diyor, yüzde altmış beş, yüzde elli beş ve yüzde altmış. Arkadaşlar bunların hepsini toplayacağız. Topladığımız zaman ise iki yüz kırk çıkacak. E, kaç tane kabım vardı benim? dört tane kabım vardı. O zaman hepsinde eşit altmış olacak. E, bakıyorum birinci kabım altmıştı. E, o zaman değişmez.
Ee, ikinci kabım da kendi kabım olduğu için e, bunda da değişmez. E, ikinci kabım altmış beşte altmışa indi, azaldı. E, elli beşten altmışa çıktı, arttı. Bu şekilde bu soruları da kolaylıkla çözebiliyoruz. Doğru cevabımız Bursa. Böyle aslında e, artık sistem çok değişti. Böyle sorular gelmiyor. Bu da eski sorulardan ama yine bilelim. Hücre teorisi denilmiş. Arkadaşlar hücre teorisinde bütün canlılar bir ya da birden çok hücreden oluşmuştur. Hücreler canlının yapısal ve işlevsel birimidir. Yeni hücreler var olan hücrelerin bölünmesi sonucunda meydana gelir ve tüm metabolik yani anabolik ve katabolik faaliyetler burada gerçekleşir. Hücrede gerçekleşir görmüştük. Fakat yapısına göre diye prokaryot ve ökaryot ayrımına asla hücre teorisi girmemiştir diyoruz. Bu yüzden cevabımız Denizli oluyor. Şimdi hücre ile ilgili yine bir soru gelmiş. Hangisi yanlıştır diyor. Ökaryotik hücrelerde zarlı organeller bulunur. Evet, tek katlı ve çift katlı olmak üzere. Hücre büyüdükçe yüzey alanı ve hacim oranı azalır. Evet, bu yüzden hücreler bölünür. Hücre canlılığın temel bilimidir. Evet doğru, hücre teorisi de zaten bunu söylüyordu. Yeni bir hücre ancak başka bir hücrenin bölünmesiyle var olur. Evet, yine hücre teorisini destekler. Farklılaşmış hücreler. Nedir bu farklılaşmış hücreler? Örneğin sinir hücresi. Arkadaşlar sinir hücresinde sentrozom organeli olmadığı için asla ve asla bölünür ifadesini kullanamayız. Şimdi bakıyoruz, diyor ki bir organizma hangi özelliğine bakılarak kesin ve kesin prokaryot olduğunu söyleyebiliriz diyor. Şimdi eğer ki endospor oluşturuyorsa, e, endospor ne demek? Bir bakteri olumsuz koşullar altında endospor oluşturur. Kendini korumak için, kalkanlamak için. D N A eşlemesi diyor. E, sitoplazmasında D N A'sını da eşler prokaryot. Değil mi? E, kemosentez de yapabilir. Evet, hücre içinde zarlı oluşum da yoktur. Çünkü prokaryotlarda sadece zarsız organel ribozom var. Fakat tek bir hücreden oluştuğu ya da hücre çeperine sahip olduğu ifadesi prokaryot olup olmadığının bir kanıtı olmadığı için cevabımız Ceyhan'dır diyoruz. Diğer bir soruya geldiğimiz zaman madde taşınmasıyla ilgili bir soru. Moleküllerin derişimleri az olduğu ortamdan çok olduğu ortama taşınıyor derse bu benim için nedir? Aktif taşımadır. Hücredeki büyük molekülleri dışarıya atıyorsam bu benim için egzositozdur. E, hücre içine alınması da nedir? Endositozdur. E, ben bunları yaparken her zaman için ne harcarım? A T P harcarım. Soruda bana ne diyor? A T P enerjisini kullan diyor.
Su diyor arkadaşlar. Su diyorsa eğer cevap ozmozdur. E, ozmoz pasif taşımadır. A T P enerjisi kullanmaz. E, burada da kolaylaştırılmış difüzyon diyor. Evet, taşıyıcı bir protein vardı kolaylaştırılmış difüzyonda ama asla A T P harcamıyorduk. Bu yüzden cevabımız Ceyhan oluyor. Şimdi burada yine bir taşıma ve yine şekilli bir soru. Ö S Y M böyle soruları sever demiştik ve bu iki bin on sekiz, yani çok yakın tarihli bir soru. Bakın burada az yoğundan çok yoğun ortama, yani aktif taşıma. Burada ise çok yoğundan az yoğuna geçiyor, yani bir pasif taşıma. Hangisi ortaktır demiş. E, enerji harcayarak gerçekleşir mi? Hayır, enerji harcanmaz. Madde geçişleri derişim farkına göre kendiliğinden gerçekleşir. Buradaki kendiliğinden gerçekleşir bana pasif taşıma olduğunu ifade ediyor. Asla ikisinde ortak değil. Zar proteinleri her ikisinde de nedir? Ortak olarak gözlenebilir diyoruz. Evet arkadaşlar, bu da bizim son sorumuz oluyor. Bu soru özellikle çok önemli bir soru çünkü her sene soru olarak gelmese de öncül olarak geliyor. Hem hayvan hem de bitki diye sormuş. Merkezi koful yalnızca bitkide bulunur arkadaşlar. Sadece bitkide bulunur. Granüllü endoplazmik retikulum neydi? Ribozomdu. Yani protein senteziydi. E herkes de ortak. Hücre zarı herkes de ortak. Hücre duvarı bitkide asla ortak değil. Hay-, hayvanla bitkinin ortak değil. Hücre iskeleti elemanı da bizim için ortak olduğu için cevabımız iki, üç ve beş olacaktı. Yani doğru cevabımız Denizli. Beni dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Umarım sizler için faydalı olmuştur.